Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Videoyu geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına ilmeklerimi çıkardım.
Ben şöyle
Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları. Şöyle anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için 2 sıra kadar haroşe ördüm ve haroşemi de ters ördüm. Böylelikle modelin alt kısmı toparlanma yapmamış olacak. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 ilmek ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada 4 tane düz ilmeğim görünüyor şu şekilde, arka yüzünü ters ördüğüm için. Sondaki 2 ilmeği başa alacağım. Şöyle önden ilmeklerimi alıyorum ve yerlerini değiştiriyorum.
Evet, üçüncü ve dördüncü
İlmeğimi başa aldım. Daha sonra ilmeklerimi tek tek düz olarak örüyorum.
4 ilmeğimi düz olarak
Ördüm. Burası kenar kısmı olduğu için burada 3 tane ters ilmek ördüm. Bir modelle diğer modelin arasında 2 tane ters ilmek örüyoruz. İpimi arkaya aldım. Tekrar şu 4 ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Bakın şu şekilde önden 3. ve 4. ilmeğimi alıyorum.
Yerlerini değiştirmiş
Olduğum ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. İpi benden yana alıp 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. Bakın modeli başladığımız gibi bitirmiş olduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 1, 2, 3, 4 ilmek ters olarak ördüm. İpimi arkaya alıp tekrar ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum.
Kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet, modeli bir kez kurduk ama şu anda modelimiz kendini belli etmiyor. Modelimiz iki sırada bir kendini tekrar ediyor. Yapım gördüğünüz gibi oldukça kolay. Dediğim gibi şu anda model belli değil, onun için biraz daha devam edelim. Modelimiz anlaşılır olsun. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra 3 ilmek kenarda ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine bu 4 ilmeğe aynı işlemi uygulayacağım. Önden ikinci ve üçüncü ilmeğimi alıyorum.
İlmeklerimi tekrar
Şişime taktım ve tek tek düz örüyorum.
2 ilmek ters,
İpimi arkaya aldım. Tekrar 4 ilmeğin yerlerini değiştireceğim. 4 düz ilmeğimin. 3. ve 4. ilmeğimi şöyle önden alıyorum. Tekrar şişime taktım ilmeklerimi ve tek tek düz örüyorum.
İpi benden yana alıp
3 ilmek ters.
kenar ilmeğim düz. Bakın şimdi
Anlaşılmaya başladı model hafiften. Burada bir burgu oluşacak. Arka yüzdeyim, devam ediyorum. Burada ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim yine. Evet, bakın model kendini belli etmeye başladı. Şöyle ön yüzden de bir kez daha tekrar edelim modelimizi. 3 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar 3. ve 4. ilmeğimi şöyle önden alıyorum.
İlmeklerimi şişime taktıktan sonra düz örüyorum tek tek. İpi benden yana alıp bir modelle diğer modelin arasında iki tane ters ilmek ördüm. Devam ediyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimi önden aldım. İlmeklerimin yerlerini şöyle değiştirdikten sonra düz ilmekleri yine düz örüyorum. Tek tek. İpi benden yana alıp 3 ilmek ters kenarda ve kenar ilmeğim düz. Evet. Bakın model kendini belli etti artık. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duracak. Ben burada da birlikte nasıl başladıysak aynı şekilde başlamıştım bu parçayı da. Dediğim gibi önden bir sıra ters ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters ördükten sonra burada bir haroşe oluştu ve onun üzerine modeli kurdum. Bu şekilde de bu kısım şöyle hafiften dilimli gibi durdu. Eğer yelek örecekseniz alt kısmını bu şekilde yapabilirsiniz. Modelimin arka yüzden görünümü de bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, atkı bere yapımında, ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Hemen şunu da belirteyim. Model öyle çok esneyen bir model değil. Yani burgu olduğu için bu kısımlar hafif toparlanma yapıyor arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.